Suresinin fazileti hakkında fakirlik konusundan bir hadis naklediyor. Muhammed Aleyhisselam'a sahabenin bir tanesi geliyor ve fakirlikten dert yanıyor. Fakir olan kardeşler, rızkının bollaşmasını, arttırılmasını isteyen kardeşler, Allah için bu hadis-i şerifi dinleyin. Sahabe diyor ki ya Allah Resulü, ben fakir doğdum. Ne kadar çalışırsam çalışayım bir türlü elimdeki miktarı artıramıyorum. Zengin olmak istiyorum ama arttıramıyorum. Bana bir yöntem söyle, bir dua söyle, bir şey öğret. Ey Allah'ın peygamberi. Övgüler ve selam efendim olsun. Muhammed Aleyhisselam diyor ki sana bir tane yöntem söyleyeceğim. Evine girdiğin zaman evde kim var kim yok bakma. Birisi var ya da yok bakma. Kapıdan içeriye girdiğin anda sağ ayakla içeriye gir ve de ki Esselamu Aleyküm. Ama hocam evde kimse yok. İnsan olmasa bile orada melekler vardır, orada cinler vardır. Dolayısıyla eve girdiğin zaman bir, sağ ayakla gireceksin. İki, Allah'ın selamını vereceksin. Üç, girdiğin anda selamı verdikten hemen sonra içeriye doğru girerken İhlas suresini oku. Olayı nakleden başka bir sahabi diyor ki bu adam Muhammed Aleyhisselam'ın dediğini yaptı ve çok kısa zamanda rızkı bollaştı ve zenginlerden oldu. Hiç unutmayacağınız bir bilgi. Bak, sohbetin kalan bölümündeki birçok şeyi unutabilirsiniz. Ama bu milletin bu milletin en çok sevdiği şey zengin olmak olduğu için bu bilgiyi asla unutmazsınız. Şimdi bizim videoları kesen kardeşler diyecek ki bana, biliyorum hocam o kısmı hemen almamız lazım, rızık bolluğu duası. O kısmı hemen almamız lazım, lütfen müsaade et o kısmı keselim diyecekler. Başlıkları falan ayarlamak için. Kardeşler, maalesef insanoğlu elinde olan, peşin olana ram oluyor. Çok fazla odaklanıyor, kendisini veriyor ama veresiye olan daha büyük olmasına rağmen, çok daha derin ve kalıcı olmasına rağmen ileride diye bakıyor ve önem vermiyor. Bu çok büyük zayıflığımızı gösteriyor. Aklımızın çok zayıf olduğunu gösteriyor. Allah bize keskin ve kuvvetli akıl nasip etsin. Amin. Muhammed Aleyhisselam yine bu hadis-i şerif hakkında her şeyin bir nuru vardır. Kur'an'ın nuru da İhlas suresidir buyuruyor. Surenin faziletleri hakkında hadis-i şerifler böyledir. Biliyorsunuz Kafirun suresi nefyetmek üzere gelmiş olan bir sure. İtikadımızdan bütün şirk inanışlarını nefyetmek, kaldırmak için bize gelmiştir. İhlas suresi de nasıl inanmamız gerektiğini öğreten bir suredir. İhlas suresini layıkıyla anlayan kişi Allah'ı tanır. Allah'ı tanımak için onun sıfatlarını bilmek lazımdır. Burada da en önemli iki sıfatını biiznillah konuşacağız ve yaratıcımızı çok daha iyi tanıyacağız. Tanıdıkça da ona olan sevgimiz artacak. Allah kalbimize en evvel kendi aşkını bol bol doldursun.